Bakın beyim, ilanda yazdığımız 15 milyon aslında epey mütevazi bir rakam. Girgin ve çalışkan bir eleman bunun çok daha fazlasını kazanabilir. Çünkü siz sadece satış yapmayacaksınız. İnsanlığa önemli bir sağlık hizmeti sunacaksınız. Bugün romatizma tedavisi için özel bir hastaneye gitseniz bunun faturası kaça çıkar he? Biz mantıklı bir alternatif sunuyoruz. Bu alet romatizmaya, kireçlenmeye birebir. Pille çalışıyor. Artı ve eksi kutupları var. Ucunu ağrıyan yere değdiriyorsunuz, anında akım geçiyor. Başlangıcı Çin'e kadar giden mucizevi bir tedavi yöntemi bu. Romatizmaya, boyun kireçlenmesine, baş ağrısına. İşiniz çok kolay beyim. Bütün yapacağınız ev ev, dükkan dükkan, kahve kahve gezerek bu aletin tanıtım ve pazarlamasını yapmak. Satış üzerinden komisyon alacaksınız. Aklınız yattı mı?
Bir de ben sizin üstünüzde deneyebilir miyim?
Oh! Sonra kendi üstünüzde denersiniz. Bakın beyim, bunların satışında başarılı olursanız elektrikli masaj yastıklarımızı da pazarlayabileceksiniz. O zaman aylık geliriniz 20-25 milyonu bulur.
25 milyon mu?
Ya, muazzam bir para değil mi? Sizi gözüm tuttu. Hemen işe başlayabilirsiniz.
Harika. Hemen başlayayım.
Sadece küçük bir ayrıntı var. Malları teslim almadan önce belli bir teminat yatıracaksınız.
Ne kadar bir teminat?
1 milyon lira.
He, neyse, çok fazla değilmiş.
O zaman hayırlı olsun diyelim.
Durun müdür bey toplantıda, içeri giremezsiniz.
Müdürüne de toplantısına da.
Lütfen durun.
Konuş bakalım dolandırıcı.
Ne oluyor beyim?
Benim alnımda enayi mi yazıyor lan he?
Aa, adamı boğacaksın ya, dur ya.
Daha iyi gebersin.
Dur ya, yapma ya.
Bu çıyan için iki düzine romatizma aleti, 5 tane de yastık sattım.
Dur kardeşim, dur ya. Sinirlenme.
Komisyonumu vermek şöyle dursun. Aldığı teminatın da üstüne yattı şerefsiz.
Dur kardeşim ya.
Onca pabuç eskittim. Yol parasını cebimden verdim. 1 milyon haraçta cabası.
Ah!
Pardon, kusura bakma arkadaşım.
Oh! Ulan böyle işin... Boş ver. Ben bu yumruğa razıyım. Cebimdeki parayı kurtardım hiç değilse. Bu namussuz beni de kazıklayacaktı. Vur anasını satayım. Bir tane de benim için vur.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım. Kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balık.